2021 yılı sevdiklerimizle kucaklaştığımız harika bir yıl olsun.
Yeni yılda hepimize sağlık ve mutluluk diliyorum.
Yeni yılda neşeniz, huzurunuz ve sağlığınız eksik olmasın. Herkese iyi yıllar diliyorum.
Yeni yılda hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum.
Sağlık, mutluluk dolu yepyeni bir yıl diliyorum.
2021'de hepinize sağlıklı, huzur dolu, mutlu yıllar diliyorum.
Yeni yıldan tek dileğim. Herkese sağlık.
2021 yılı herkese sağlıklı ve huzurlu bir yıl olsun istiyorum.
Herkese sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
2021 yılında sağlıklı, bol enerjili, masmavi bir yıl diliyorum.
Neşe dolu, sağlık dolu, sevgi dolu, enerji dolu, huzur dolu müthiş bir yıl olsun.
Elbet bir gün kavuşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Sevdiğim, ne zaman buluşacağız? Sevdiğim, ne zaman buluşacağız? Evet, çok çok değişik geçen bir 2020 vardı. Evlerimize kapandığımız, her birimizin hayatının ne olacağına dair çeşitli kaygılarla, korkularla kaplandığımız bir 2020 vardı. Ve 2020'de aslına bakarsanız gayrimenkul sektörü olarak muhteşem ötesi sonuçları da aldığımız bir 2020 vardı. Ama 2020 bize şunu öğretti. Sağlık varsa her şey var. Sağlıklıysak her şey var. Sağlık yoksa hiçbir şey yok. 2020'nin sonundayız. Artık aşı var. Artık insanlık pandemiden kurtulma umuduyla 2021'e giriyor. Yaşamın ne kadar değerli olduğunu, önemli olduğunu çözdüğümüz, yaşamaya çalıştığımız, yaşamdan keyif aldığımız, zevk aldığımız, tekrar birbirimize sarıldığımız, tekrar birbirimize kavuştuğumuz muhteşem ötesi bir 2021 diliyorum. Herkesin birbiriyle buluştuğu, herkesin birbiriyle sarmaş dolaş olduğu, kavuştuğu 2021 istiyorum. 2021 çok güzel bir yıl olacak. Kendinize iyi bakın. Çok çok teşekkürler.